Evet, türkümüzün solfejini yapalım. İlk önce saz bir kısmından başlıyoruz. Mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi. İlk saz kısmı bu şekilde. Dikkat edeceğiniz şey re, re, do, do, si, si kalıpları. Yani ilk notalar uzun, ikinci notalar kısa şeklinde okunacak. Baştan tekrar edelim. Mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do. Buraya kadar olan kısımlar şarkının sözlerini ifade eden kısımlar. Geri kalan 4 notada şarkının tamamlayıcı geçiş notaları. Son bir kez daha tekrar edip ikinci saz kısmına geçelim. Mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi dedikten sonra saz kısmının ikinci bölümüne geçiyoruz. Aslında yukarıdakiyle neredeyse aynı. Burada sadece yukarıdaki fa notasıyla sol notası değişiyor. Bir de sonundaki la'lar değişiyor. Ama biz do, re, mi geçişinden alalım. Do, re, mi, mi, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, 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 la. En sondaki la, la kısmımızda bitiş, artık söz bölümüne geçiş yapacağımızın göstergesi. Burada ufak bir ses incelmesi var. Yani mi, fa, fa, mi yerine mi, sol, fa, mi şeklinde, yani kıvırcık nameye daha uygun olsun diye sol notasını ekledik. Saz bölümümüz bu şekilde. Bir de şöyle tamamına bakıp baştan sona okuyalım. Mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi.
Mi, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, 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 la. Evet, saz kısmı bu şekilde. Sözleri de altına yazdık. Zaten sözleri iki çalımda da aynı anlama denk geliyor. Şimdi de söz bölümüne geçelim. Burada söz bölümünde ilk kısım kalın notayla başlıyor ki ben buraya zaten kalın bir kalemle yazdım. Devamını ince notaya geçiş yapıyoruz. Yani sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, mi, dağda kızıl ot biter. Biter kısmı inceliyor. O yüzden kalından başlıyoruz. Re, mi, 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 re, mi, do, re, si, do, la. Yani dönüyoruz. İki çarpı demek. Sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, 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 re, mi, do, re, mi, do, re. Devam ediyoruz yani. Re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi. Ve saz 1 ve saz 2 kısmına burada bağlıyoruz. Yani mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do kısmına geçiş yapmış oluyoruz. Şimdi tamamını hiç es vermeden tek seferde okuyalım. Burada şu do, do kalıbı, si, si kalıbı ve la, la kalıbı aynı şekilde devam ediyor. Başlayalım söz kısmından. Yani dağda kızıl ot biter ve sol, fa, mi yine geçiş. İçinde keklik öter. Na na na. Geçiş kısımları. Evet, şimdi söz kısmıyla başlayalım. Sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, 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 re, mi, do, re, si, do, la, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, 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 re, mi, do, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi, mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do şeklinde devam ediyor. Yani saz 1 ve saz 2'ye bağlıyoruz. Yani şu 8.
Saz kısmından sonra ister saz 1'den mi fa fa mi şeklinde, ister de saz 2'den mi sol fa mi şeklinde devam edebilirsiniz. Evet, türkümüz bu şekilde. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar çocuklar.